Lan burası neresi? Bıktım ya. Bıktım bıktım. Kendimi öldüreceğim en sonunda ya. Ay, burada bir danger işareti var. Of ya, ben bir de hazır soğuk soğuk terlemeye başladım lan, ne oluyor? Herhalde bu kadar fazla şey kaldırınca insanın terlemesi normaldir. Yoksa ben mi anormalim? Neyse. Atlayayım ya. Dın dırın dırın dın dırın. Ana ne yapayım be ya? Neyse. Ben geliyorum aga. Hem de neyse. Normal normal yürüyeyim işte yanına. Neyse. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Evet. Onu bir kışkırtma hazırlayacağım. Bunu denize göndereceğim. Hem de nasıl? Hı? Ha. Ah. Hayır. Ay. Cubulup. Ah. Ne oluyor la? Ah. Evrimleşiyorum sanki. Ah. Bu ne biçim bir deniz böyle? İçine çakılıyorum. Hayır. Acılar içinde yanıyorum, yardım edin. Olamaz. Olamaz. Yanıyorum. Yanıyorum. Yardım edin. Lan. Lan ne oldu az önce? Çocuk öldü lan. Hmm. Herhalde bu da düştüğüm gibi bir optik illüzyon. Lan bu da optik illüzyon değil. Aa. Neden kimse beni dinlemiyor? Lan. Lan ne oldu az önce? Eşşedü. Yeter. Bu suya saldırı düzenliyorum. Şu iğneyi de bir kendime batırayım. Kardeş, bak ben bu suya bir saldırı düzenlerim. Bu büyük bir patlama yaşatırım. Patladı. Ya. Üç, iki. Bak su. Adımı dellendirme ha. Bak benim arkam sağlam.
Lan. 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 Lan cennete mi düştüm? Burası da neresi? Ah. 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 La. Oha. Bu ne la? Son dakika haberleri. Denizin içinde batmış olan şey. Dans bandı görüntüleri. Üçüncü Trump büyük antikalar milletler şey yaptığını açıkladı. Bu da bu ne biçim bir haber programı? Son dakika haberleri kendisini... Lan sus lan. Kafam şişti. Son dakika haberleri nükleer bombalı nükleer bomba aşık oldu. Rah, yeter be. Bir dakika. Lan o bizim çakma melon değil mi? Lan senin burada ne işin var pumpkin? Dedi dedi dedi. Wow wow wow. Dedi dedi dedi. Wow wow wow. Dedi dedi. Wow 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 wow. Artık zamanı geldi. Kendimi klonlayacağım. Kendini mi klonlayacaksın? Evet, kendimi klonladım. Bak ben gerçek Melon'um aslında. Bu tamamen bir optik illüzyon. Evet, ben de onu klonuyum. Cidden çok iyi çakma illüzyon yapıyorsun he. Seni çakal. Atla. Diğer. Zaten sana ölümsüzlük iksiri bastım. İstiyorsan gerçek Melon'u dünyaya getirebilirim. Yemin et. Evet getirebilirim. Ama bunun karşılığında bir şey ver bana. Hmm, acaba ne versem? Ben de bilmiyorum ki ne versem lan. Düşünme, düşün, düşün, düşün.
Aha geldi aklıma bir şeyler. Hı hı hı. Aga o zaman ben sana bana kamera hediye ediyorum. Kamera mı? Oha. Bu ne lan? Oha bana bu çocuk kamera hediye ediyor lan. Kamera bildiğin kamera. Al abi bu da kamera screen'in. Oha. Oha oha. Aga ben şimdi bunları atıyorum. Lan bütün paralarım boşa gitti senin yüzünden köpek. Yok yok boşa gitmedi. Ben onları tekrardan klonlarım. Neyse. Gerçek Melon dünyaya gelsin. One. Oh, one, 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 one. Optik illüzyon yaratılıyor. Tamam tamam geldim. Hadi bakalım. Klonlanma zamanı. Ne oldu lan bana? Yaşıyorum. Çakma Melon. Ne oldu? Benim adım Çakma Melon. Ana bu da gitti. Lan benim adım Çakma Melon değil. Neyse boşver. Şimdi hiç, şimdi hiç seni özledim zamanı değil. Hepimize şu iğnelerden batırmalıyız. Lan o iğnelerden bende var. Öyle günler için hep saklardım hep yanımda. Hadi abi. Saplandı saplandı. O zaman o atlama zamanı. Hadi bakalım. Cup. La bu Çakma Melon'un klonu değil mi? Sen git Çakma Melon'un klonu. Cin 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 cin. One two. Hadi sen de atla aga. Haydi yolla. Hadi bakalım. Hadi koçum benim. Vay be burası çok iyi la. Kapıya bir lan burası çok iyi. Sıcakmış lan cidden burası. İlk başta sıcak dedik yani. Tabii sıcak olacak. He. İlk başta sıcak demiştin lan. <laughs> Aga ya. Burası şimdi çok fazla sıktı beni. Ne yapsak ne etsek? Oo. Ah.
Aga ya, nükleer bomba mı eritiyorsun? Sen ne biçim bir demir kaynağısın? Daha fazla demir harcıyorsun lan. Boş ver. Lan polis. Polis kılığı var burada. Oh. Giydiklerim full gitti. Lan gidiyor bütün giydiklerimiz anasını satayım. O zaman ben daha da iyi bir alternatif biliyorum. Lan oha. Lan oha. Bu nasıl gitti? Boşuna uğraşmayın. Burada yaptığınız bütün her şey full gidecektir. Kalp mazı şişeye de gidiyor la. Az sonra. Ben buna izin vermem aga. Ne yapacaksın? Evini yapacağım. Ne? Ne? Şaka lan şaka. Herkes çekilsin. Büyük bir melon geliyor. Herkesin full çekilmesi gerek. Büyük bir melon geliyor bu dünyaya. Büyük büyük bir melon. Ra. Ra. Hadi. Hadi bakalım. Kaderi paylaşma zamanı. Hem de nasıl paylaşacağız o kaderi. Ra. Çıkartın beni. Ra. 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 Lan bize zarar veriyorsun. Beyinsiz. Çıkıyorum lan ben buradan. Çıkıyorum. Hiçbir nükleer bomba beni tatmin etmez. Olamaz. Özür dilerim kardeşim. Ama seni yok etmek zorundayım. Ah, bu ne biçim bir bomba böyle? Galiba onun ölümcül büyüsünü almamız gerek. Değil mi Çakma Melon? Evet. Onun ölümsüzlüğünü alırsak ölecektir. Ah, kafam yerinden çıktı. Siz nasıl bir gerizekalısınız arkadaş? Ah, ah, ah. Neyse bunu üstüme giy. Ah, ah. Yapmam gereken bazı işlerim var benim. Ah. Örneğin sizi öldürmek. Ah, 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 ah. Yerimde duramıyorum. Bu iğneyi kendime saplayayım. İhtiyacım olurdu.
Ulan sen ne biçim görüyorsun? Aa, asıl şimdi siz bittiniz. Gelin lan buraya. İkili insanlar sizi. La. Eh. Kafa toplamak zor iş anasını satayım. Eh. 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 Gücünüzü takdim etmek istiyorum. Çünkü bugün öleceksiniz sizi mallar. Eh. Olamaz. Zehirli suya düşürdüm. Eh. Hayır. Lan neden bana şey gelmedi? Ah. Ah. Neyse. Bu beni ilgilendirmiyor. Ah. Beni hiçbir bomba etkilemez diyordum. Doğru söylüyordum. Demek öyle. Gel lan buraya. Gel lan, şekil yapma lan. Lan şekil yapma bak seni on iki taksit yaparım. Ah, bu da ne? Bu ne biçim bir şey? Ah, patlatıyorum. Patlatıyorum aga. Patlat hemen lan, patlat. üç, iki, bir. Ne oluyor anasını satayım? Yaşıyoruz. Lan yaşıyoruz. Dın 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 dın. Ah, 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 ah. Ah. Galiba bu dünyayı kabullenme zamanı. Zin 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 zin. Zın zın zın. Lan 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 Melon, iyi misin Melon? Melon, Melon. Ben seni kucaklayayım en iyisi Melon. Hadi gel, çıkıyoruz bu lanet olası denizden. Merak etme Melon. Seni en kısa süre boyunca iyileştirmeye çalışacağım. Eh, eh, eh.
Allah! Çocuk iyice delirmiş. Çok yaşıyorum. Yaşıyorum. Mutlusun.